BlesseDGamers'tan hepinize merhaba, ben Emir.
Ben de Aziz.
Ve bugün QuakeCraft, kendi yaptığımız e, mübarek Quake, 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 QuakeCraft oynuyoruz. Blessed QuakeCraft. Evet, e, yalnız bir şey diyeceğim. Bugün Ömer de söyledi bana. Şey, Blessed şey e, yabancılarda işte kutsanmış falan. Biz onu o anlamda kullanmıyoruz. Mübarek olarak da geçiyor yani. Çeviriye de yazarsanız bulursunuz zaten.
Aynen, biz onu mübarek sayıyoruz.
Evet, mübarek yani, yanlış yok.
Yanlış anlam.
Kafur bunlar, kafur demeyin yani. Kafur.
<laughs>
<laughs> Carrefour'dan alma as, abi ne dedim?
Abi. Neyse, bipten almayın dedi o. Siz öyle anladınız.
<clears throat> Evet abi, kesemem orayı şimdi ya da bipleyemem. Neyse, hemen başlıyoruz. Evet. Yazıyı hazırla. Quake Join bir. Hazır mı?
Hayır. Ve ben fly bilmem ne ondayım, dur.
Salak ya, şu fly'ı açma. Çabuk.
Abi dur, fly speed yapmam lazım. Walking speed yaptım yanlış.
Walking speed ne? He, adam at koymuş ya.
Abi walking speed yazıyor.
Hadi çabuk.
Hadi bir iki üç buçuk.
Girdim. Evet. otuz saniye geçsin, başlıyor.
La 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 la.
Aziz ya, benim içi, iki dakika içeri gidip gelmem lazım. Süre başlayınca beni vurma. Ee, az sonra geliyorum arkadaşlar. Göt.
Valla abi aynı yerde doğduk.
Evet arkadaşlar, e, Aziz'in götlüğü vurdu beni.
Ve bende golden gun var aga.
Aşağıya.
O golden gun'mış.
Nasıl aldın?
Abi şey aldım ya. Balkabağı aldım ya, golden gun'mış.
Abi nasıl oluyor ya?
Bilmiyorum, elime o geldi abi. Abi hiçbir farkı da yok.
Göt. Hala belki daha uzun mesafeye da daha çok e, bloğun içinden geçiriyordur, bilmiyorum.
Abi. Abi. Dış. Abi.
Sen de öldün abi.
Hayır.
Ölmedin mi?
Hayır.
Abi senin de öldüğünü gördüm ben orada. Bu yere düştün.
Demin sen beni öldürdün ya. Yo. Düşmedim. Hı. Neredesin Emin? Neredesin? Aha orada. Abi.
Abi ya. İlk ben vurdum.
<laughs> Vuydun. <laughs> Allah.
Yeter lan.
Abi.
Hmm.
Hmm. Neredesin göt?
Yeter lan. Ölmedi. <laughs> Selam canım, ben amcanım.
Abi bak as. Abi ya buraya giriyorum da arkası bunun savunmasız. Biz onu biraz geliştiririz. Ya o orada bir tane içine girdiğim az önce şey vardı ya, onu ayarlayacağız biz. Bunu daha güzel yapacağız.
Abi. Güm. Aa ben de öldüm. Sen öldün mü?
Hayır.
Aha. Devil X kill. Ölmedi be.
Kill them like. <laughs> Kill Zavzever yazsam ölürsün.
Yemin et.
Vallahi.
Ah. Abi tam ben zıpladım vuruyordum, sen vurdun. Na şurada dış. Ölmedi. Öld ölmedi. Emir az önce ölmek ve ölmeme arasında kaldın.
Abi ben orada değildim.
Nasıl değildin aga?
Orada değildim derken senin görüşme mesafende değildim.
Mal arkandan vurdum ben seni.
Abi arkamda değildin.
Arkana kadar yürüdüm vurdum abi.
Abi arkamda değildin.
Arkandan vurdum abi ben seni. Güm ah.
Abi az, az sonra beni yemeğe çağırabilirler. O yüzden ara, bir daha video durabilir. Böyle artık göt.
<laughs> Abi sen, ben seni arıyorum. Aha uf be.
Abi çok... Abi dur, ben iki dakika vurma, sesleri açıyorum. Çünkü hiç dur bir yüzleyeceğim, belki fazla olmaz. Bir bakalım. Heh. Neredesin göt? Yalnız konuşmanın yarısından çoğu neredesin göt. Uf, çok iyi. Pompalı ses çıkarıyor yalnız bu. Uf, çok güzel. Bir de çık çık falan yapsaydı çok güzel olurdu ha.
Benimki A on iki ses çıkartıyor. Ama tekli.
Oha!
Tek A on iki. Sadece güm.
Abi hepsi aynı, aynı ses çıkarıyor. Ne benimki böyle ses çıkarıyor?
Ah be yemedi ya. <laughs> Biliyormuş hepsinin aynı ses çıkardığını.
Mal yani tahminen bile öyledir. Abi seninki yalnız bir şey fırlatıyor, ona gelince ölüyorsun sanırım.
Aa.
Havai fişek fırlatıyor çünkü ben ben ona o bana gelmedi. Yanımdaydı.
Ve biraz daha hızlı doluyor abi.
İşte diyorum ya.
Abi sıkıştım ben oraya ama.
Aa bende bayağı fark var sanıyorum aramızda. Azmış. Azmış.
<laughs> Ya. Aha arkadan vurdu ama ölmedim. Güm.
Ana! Abi bana gelmedi o.
Abi bu silah anne.
Ananın.
<laughs>
<laughs> Abi biz bununla maymuna dönüyoruz. <laughs> Ben az önce em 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 diye ses çıkardım. <laughs>
Abi orada güm ah vuramadım.
Çiğ. Çiğ.
Gene mi vuram abi?
Uf, çok güzel vurdum ama.
Abi üstümden bir şey uçtu resmen.
Abi ya ben yukarılara çıkmak gibi bir hata yapıyorum.
Ben de abi.
Abi yüne sıktım, sen, sen öldün.
Belki günler geçiriyordur abi.
Abi ben sıktım.
<laughs> Oha. Neyse şimdi copyright copyright vardır maazallah.
Oha çüş artık onun da koydu.
Abi adam almış olabilir hakkını. Hakkı sonuçta onun sesi. Ay ay.
Hakkı. Tövbe. <laughs> Hakkı.
<laughs>
Hadi bakalım.
Hakkı.
Hakkı ne olur geri dön falan. <laughs> Hani vardı ya öyle bir şey. Neydi onun ama? Tülay ne olur geri dön Tülay. Aynen öyleydi sanırım.
Vurulmadım. Ayaktayım. Ve güm ah vuramadım.
Ayağına sıçayım.
Ay. <laughs>
<laughs> Yalnız ben böyleyim. Ayağına sıçayım dedim, vurdum sana.
Güm ah be.
Neredesin abi? Uhu. Abi bunun efektlerini falan da çok seviyorum abi ya.
Abi geçti. Güm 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 ah yanlış yere vurdum. Neredesin lan? <laughs> Hakkı.
Hakkı, <laughs> Hakkı diye ölüyoruz ya.
<laughs>
Tövbe tövbe. Adı Hakkı olan adı Hakkı olan biri varsa
Hakkı senin uğruna ölüyoruz bak, değerimizi bil. Hakkı ölmedi lan. Ahmet.
Hakkı. <laughs>
Mehmet.
Dur dur dur.
İsmail.
<laughs>
Kerem. <laughs>
Kerem yalnız hatırlıyor musun?
Hüseyin.
Kerem'i hatırlıyor musun? Kerem. Hani. Dıt Erem.
Abi Abdülmuttalip diyecektim öldüm ya.
<laughs>
<laughs> Abdülmuttalip.
Bak yaptı ya.
<laughs> Abi harbiden mübarek isim bak vurdum. Abdülmuttalip. <laughs>
Adam Abdülmuttalip'le kazanıyor ya.
Abdülmuttalip.
<laughs> Bu sefer işe yaramadı ama. Abi öldün abi.
Abi.
<laughs> Gördüğün gibi.
<laughs>
Abi sniper'cılık oynuyorum şu an.
Hüsamettin.
Abi vurdum mu seni?
Arkamda mıydın?
Uf abi ben base'in bir tekindeydim. T senin sana en uzak olan base'deydim.
Abi T N T'yi sen zannettim ya.
Ben T N T miyim?
Kırmızı ya senin üstünde bir şey var.
Kırmızı yok benim üstüme. Ha dur. <laughs>
<laughs> Hüsamettin.
Cemil. <laughs> Sonradan söyledim yalnız.
<laughs> Hıyar.
Ağzına kırdım.
Abi yirmi bir on beş. Eyvah.
Ağzını kırdım.
<laughs>
Em, em, ağzını kırdım. Em, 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 em. <laughs> Abi.
Dur ya, bir isim bulmam lazım.
<laughs> Adam isim
Burak.
Ne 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 ne?
Burak dedim abi, aklıma o geldi. Dur, Ömer diyeceğim bu sefer. Ömer.
Kıllı göt gücü. <laughs> Za.
<laughs> Abi çok saçma bir cümle kurdun. Güm aha ölmedi Allah.
Bokumu vur pislik falan.
Abi. Abi yirmi dört on beş öl.
Bitiyor abi. Bir kere daha atarsın. Abi sana premium alacağım. Bu son değişim bak, son. Bir daha hiçbir elde demem.
Abi ben Allah kaç. Güm.
Abi ben seni kovalıyorum, sen kaçıyorsun. Sırf bundan ibaret şu oyun.
Abi bütün oyunlar öyle.
Sana ben seni vuruyorum. Klasik.
Annenin babasının amcasının oğlunun torunu. Ölmedi. Ölmedi. Ölmedi ananı.
Abi çok güzel koydum. Yeah yeah.
Abi sen videoda iyi oynuyorsun.
I was one yeah. Yo, dışında da güzel çaktım sana. Abi video, abi bir video daha çekelim mi lan?
Abi. Aynen. Ben çekeceğim bu sefer.
Tamam abi.
Gene kaybetmezsem videoyu ben çekeceğim.
Evet. Ağzına sıçarım bak bir daha. Bu arada arkadaşlar bu One in the Chamber bölümünü kaybetmiş bir tane. Ben bende olan One, One in the Chamber'ı koyacağım. Neyse, izlediğiniz için teşekkürler.
Bir dakika. Buldum galiba.
<laughs> Ya videonun ortasında söylenir mi? Hayvan gibi. Bir dakika.
<laughs> Abi değilmiş ya.
Neyse, izlediğiniz için teşekkürler. Videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve özellikle abone olmayı unutmayın. Ee, ve
İstiyorsanız gelin beraber oynayalım amına.
evet, e, eğer,
<laughs>
eğer bizimle beraber oynap ya en azından şu mini game'i bir kereliğine sizi de videoya alacağım yani. Bir kereliğine dediğim ya isteyen varsa yani şu şey, e, Skype'ını, adını, ne kadardır Minecraft oynadığını falan her bokunu yazsın.
Aynen ünlü olursunuz bak.
Özellikle Skype'ını yazsın, yoksa bakamayız. Ve itlik yapmasın, cidden iyi bir adam olsun be.
Bak cinsiyetiyle kaç kilo olduğunu da yazsın.
İyi birisi, iyi birisiyseniz şey yapın. Mesela <laughs> trolleyeceğim ben bu salak falan yok öyle.
Bak kaç kilo olduğun kaç kilo olduğunu mutlaka yaz bak. Çok merak ettim. Benden benden ağırsa almayacağım.
Salak ya. Evet, ben videoyu bitirmeden Advanced Railgun mı alsam? Yok, bir dahaki bölüm o.
Ya da para toplayıp daha iyisini mi alsam, aynen. Tamam. E, izlediğiniz için teşekkürler. Yine diyorum. Videoları beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Neyse.
İstiyorsanız gelin beraber oynayalım amına koyayım. Hadi bay bay. Derken kapadı galiba.
Hayır. Neyse, görüşürüz, bay bay.